Dediğim gibi Hakim iki gün önce antrenmanlara başladı. Bu hafta kadroda bizle beraber olacak. Yine Ndombele e, tam hazır olmamasına rağmen kadroda e, bizle beraber e, olacak oyunculardan biri. Bunlara e, belli süreler verebiliriz. E, Zaha ile ilgili bugün antrenmana başlayacak. E, onun durumuna e, karar vereceğiz. Bu maç mı, bir sonraki maç mı? E, çünkü bugünkü antrenman durumunu, yarınki antrenman durumunu gördükten sonra e, ona karar vereceğiz. Ama diğer oyuncularım e, tabii milli takımdan gidecek, dönecek oyuncular ve e, bütün kadro olarak bugün sahadayız. E, diğer oyuncularım oynamaya hazır durumda bekliyor. Yani şöyle, e, tabii ki benim için çok e, ana hedef hep şampiyonluktu. Geçen sene onu söyledim. Şampiyonluğa giderken birçok rekor kırdık Galatasaray takımı olarak. E, hep söylediğimde bunu e, aslında Okan Buruk olarak değil, Galatasaray takımı olarak kırdığımız. Yani bu seneye de baktığımızda aldığımız galibiyetlerle birlikte e, teknik adam olarak e, ulaştığım galibiyet sayısı da benim için e, önemli. Galatasaray'ın başına çıktığım maçlardaki e, galibiyet sayısı çok hızlı bir şekilde otuz galibiyet e, sayısına e, ulaştık. Bu teknik adam için benim e, bir teknik adam için önemli, değerli. Ama hepsinin üstüne de tabii ki ben Galatasaray'ı koyuyorum. Galatasaray'ın kırdığı rekorlar çok önemli, kazandığı kupalar çok önemli. E, burada da e, biz takım oldukça, beraber ilerledikçe taraftarımızla özellikle geçen senenin sonunda yarattığımız atmosfer, o birliktelik, yani bunu ne kadar erken sağlarsak e, yani bizim için çok büyük bir şans tabii ki. Yani bu kadar e, coşkulu bir taraftarımızın olması. Yani bunu nereden, mesela geçen Gaziantep maçına gittiğimizde sokaktaki insanlar, havaalanına gelen insanlar, otelin önünde bekleyen insanlar, yani Galatasaray sevgisinin inanılmaz bir şekilde e, arttığını görüyoruz. Yani yediden yetmiş yediye herkesin e, tekrardan Galatasaray, e, özellikle o tutkuyu tekrar onların gözlerinde görmek benim için çok değerli. E, rekorların hiçbir önemi yok. Önemli olan dediğim gibi yani Galatasaray'ın başarısı, Galatasaray'ın galibiyeti. Bunda da e, daha çok çalışacağız, daha çok emek vereceğiz oyuncularımla birlikte. Dediğim gibi iyi bir kadroya sahibiz, e, başarılı olacak bir kadroya sahibiz. Hedefimiz yirmi dördüncü şampiyonluk. Ee, onun yanında da dediğim gibi e, Şampiyonlar Ligi'nde de gruptan çıkmak. E, orada da yine e, Galatasaray'ın genlerinde olan e, Avrupa'daki başarıyı tekrar ortaya çıkartmak. Bunun için ben e, yani kendime inanıyorum, oyuncularıma inanıyorum, e, taraftarımıza, yönetimimize, başkanımız, hepimiz birbirimize inanıyoruz ve Galatasaray'ın e, önü açık. Galatasaray çok başarılı olacak. Burada da dediğim gibi başta da söyledim, yani kimseye e, aslında Galatasaray'ı karıştıracak gücü vermememiz gerekiyor. Çünkü e, içeriden dışarıdan her yerden Galatasaray'ı bir şekilde e, karıştı, e, karıştırmaya çalışacaklar. Geçen sene de bunu yaşadık. Birebir aynısını yaşıyoruz. O yüzden yani Galatasaray takımının e, şampiyon olduğunu, Şampiyonlar Ligi'nde e, oynadığını e, ve e, başarılı, güçlü bir takım olduğunu e, tekrar herkese hatırlatmak istiyorum. Yani daha da başarılı olacağız. E, kimse de merak etmesin.
E, oyun olarak da her geçen gün güçleniyoruz. E, bunu daha da yukarılara çekeceğiz. Evet, ya tabii çok önemli oyuncular var. Geçen sene de aşağı yukarı yine çok geniş, çok önemli oyunculara sahip olduğumuz bir kadro vardı. Oradaki birliktelik, takım ruhu çok önemliydi. Bunu sağladık. Bu sene de aynı şekilde gelen oyuncuları içimize katacağız. Onları e, hem Galatasaray'a alıştıracağız. Çünkü yani burada e, Galatasaray taraftarının önüne çıkan e, oyuncular gerçekten belki e, şimdi Hakim tanıtımda e, çıkmıştı, maç sonu çıkmıştı ama bu sefer oyuncu olarak çıkacak. Aynı şekilde e, Tanguy Ndombele e, takımın e, içinde sahaya çıkacak. Onlar için çok büyük bir heyecan olacak. O yüzden e, Davinson aynı şekilde ilk maçı olacak. Bu oyunculara Galatasaray'ın ne kadar e, motive olduğunu, ne kadar istekli olduğunu, ne kadar büyük olduğunu zaten biliyorlar ama orada stadın atmosferiyle birlikte gösterdiğimizde gerçekten buradaki yani takım içerisindeki rolleri çok daha fazla değişeceğine inanıyorum. E, çok fazla maçımız var. Herkes oynayacak, herkese süre vereceğiz. Yani bir yandan hep şey sorusu da oluyor. Yani işte kim oynayacak, üçlü mü oynanacak, dörtlü mü oynanacak, orta sahada üçlü mü oynanacak? Yani dediğim gibi her şeye hazır olacağız. Burada bütün oyuncularımızı e, kullanacağız. Çünkü çok geniş bir kadromuz var, çok fazla maçımız var. Burada bütün oyuncularımıza e, bu anlamda e, süreler vereceğiz. Ama e, ilk hedefimiz tabii ki e, Samsunspor maçı. E, Samsunspor maçını kazanıp ondan sonraki maça e, en doğru şekilde hazırlanacağız. Bu maçtan sonra e, bir sonraki maç e, dört gün sonra, e, bu bizim için e, dört gün iyi olan kısım. Daha sonra üç gün arayla, altı gün arayla iki tane daha maça çıkacağız. Yani bu zorlu periyotta da bütün oyuncularımı kullanmak istiyorum ama ilk hedefim şu anda sadece Samsunspor maçını düşünüyorum. Ama bir yandan da Kopenhag'da tabii ki seyrederek, onların maçlarını seyrederek de bir sonraki maça da hazırlanıyoruz. Yani bizim işimizin şeyi de bu. Yani iki maçı bir arada düşüneceğiz ama ilk hedefimiz Samsun maçını kazanıp moralli bir şekilde, güçlü bir şekilde, oyun olarak da güçlü bir şekilde bir sonraki maça çıkmak. Şampiyonlar Ligi için tabii ki yani her çekeceğimiz kura zorlu. Çok iyi takımlar var. Burada aslında çok kimin geleceğinden çok biz ne yaparız, biz ne oynarız. Çünkü Galatasaray'ın e, takımının yani rakip takımları düşünmekten çok kendi oyununu, kendi kişiliğini sahaya yansıtması çok önemli. E, Biz de tabii ki bu katıldığımız organizasyondan önce yani kendimize güvenerek oraya bir giriş yapacağız. Yani Kopenhag maçı, Manchester maçı, Bayern Münih maçı, hangi maç olursa olsun hepsini kazanmak için çıkacağız tabii ki. E, o yüzden yani Galatasaray oyun olarak da futbol olarak da e, bulunduğu arenada en iyisi olmaya çalışacak. E, amacımız bu. Yani grupta da tabii ki ilk hedefimiz gruptan e, çıkabilmek. E, gruptan. Yani şu anda bir puan hedefim yok tabii ki. Oynanmayan maçlardan önce bütün maçları kazanmak istersiniz ama e, puan hedefinden çok yani kazanarak başlamamız önemli. E, onun yanında tabii ki rakip takımların alacağı sonuçlar hepsi birbirine bağlantılı grupta. Ama e, bizim kendi...
Bitirmemiz gerekiyormuş. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.